Az yakan dizel aile otomobilleri. Ford Focus. Keyifli sürüş özellikleri ve yerli olması ile ülkemizde oldukça sevilen Focus, sıfır yüz hızlanması on nokta iki saniye olması ile hem performanslı hem de dört buçuk litre yakıt ortalaması ile tasarruflu bir model. dört yüz bin ile yedi yüz bin Türk Lirası arası temiz bir Focus alabilirsiniz. Hyundai Elantra. iki bin on dokuzda yenilenen Elantra'nın biz önceki neslini listeye alıyoruz. Heybetli duruşu, sorunsuzluğu ve donanımı ile kullanıcıların oldukça sevdiği Elantra yüz kilometrede dört nokta bir litre yakıt tüketiyor. yüz otuz altı beygir sunmasına rağmen pek performanslı olduğunu söyleyemeyiz, sıfır yüz hızlanması on bir saniye. dört yüz bin ile altı yüz bin Türk Lirası arası temiz bir Elantra alabilirsiniz. Honda Civic. dokuz ileri otomatik vitesi ile oldukça konforlu yolculuk sunan Civic, sıfır yüz hızlanması on nokta yedi saniye olması ile çok performans sunduğunu söyleyemesek de, gerek yakışıklı olması, gerek piyasasının çok hızlı olması ile tercih edilebilir. Yakıt tüketimi ise dört nokta bir litre. Fiyatı ise beş yüz bin ile sekiz yüz elli bin Türk Lirası arasında değişiyor. Renault Megane. Son kasası ile çok iyi bir görünüme sahip olan Megane, iç ve bagaj hacmi ile kullanıcılarını memnun bırakıyor. Daha iyi performansa sahip olması ile listemize aldığımız bir nokta altı litre dizel motoru sıfır yüz hızlanması on buçuk saniye. Yakıt tüketimi ise dört litre. iki bin on altı model Megane'lar dört yüz elli bin liradan başlayıp altı yüz elli bin liraya kadar çıkabiliyor. Fiat Egea. Listenin bir diğer yerli üretimi olan model, bir nokta altı litre dizel motoru dokuz nokta sekiz saniyede yüz kilometre hıza çıkması ile listenin en iyisi. Bu iyi performansının yanında üç nokta dokuz litrelik yakıt tüketimi ile tasarruflu bir otomobil. üç yüz elli binden başlayıp altı yüz elli bin liralara kadar farklı seçenekler ile satın alabilirsiniz. Siz olsanız hangisini tercih ederdiniz? Başka önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videoların devamı için takip etmeyi unutmayın.